Merhaba, yüz x komboyu yapmaya çalışıyoruz. Bunun için en etkili yer köprü. Köprüdeki görev, oyunu bitirdiyseniz bölümler kısmına, mission kısmından time to rally kısmını tekrar oynayabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. Almadığım bir kupa olarak duruyor yüz x kupası. En etkili yer burası çünkü adamlar yığınla geliyor ve kopmadan, dağınık olmadan geliyor. Çok sıkışmadan bir şekilde halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Zaten bütün demoları geçtim, direkt kavgaya dalıyorum. O nereden geldi be?
Miles, I saw the explosion. Are you okay?
I'm fine, but did you see?
Özel güç kullanmıyorsunuz mümkün mertebe.
Phin.
Çünkü özel güçle direkt ölüyor, combo yapmanıza olanak vermiyor.
I saw her today.
Nereden geldin sen be?
I just... If I just put everything together.
This is not your fault, man.
I was so happy to see her.
Kaç oldu? otuz beş. Devam.
I wasn't paying attention. I have to pay attention. The bridge is coming down. I have to stop this.
altmış oldu. altmış altı. Bir iki vurmayla gördüğünüz gibi şey olmuyor. Bozulmuyor. seksen iki. doksan beş.
People are trapped over there. I gotta finish this so I can help those people.
yüz iki. Böylelikle yüzlü komboyu da kazanmış olduk ve kupayı da almış olduk. Bu şekilde burada yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir iki vurma bozmuyor. yüz on iki oldu hatta. yüz on üç gidiyor. Dediğim gibi özel güç kullanmadığınız müddetçe tamamlayabilirsiniz. Aksi takdirde çok zor çünkü tek seferde öldürüyor özel güçler. yüz otuz üç, yüz otuz sekiz. Heh, şimdi gitti. Buradan sonrasına devam etmeye gerek yok. Kupayı bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. En etkili yer köprü, time to rally görevi. Ee, burada başarabilirsiniz. Diğer yerlerde ya dağınık oluyorlar ya az geliyorlar. Ee, yani ondan sıkıntı yaşanabiliyor. O yüzden ama Easy'de oynamayın çünkü, çünkü Easy'de iki yumrukta ölüyorlar. Gene komboya ulaşamıyorsunuz. Bu şekilde yapıp kupayı alabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz videomuzu destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.